Evet, yeni bir FIFA. Yeni bir FIFA bölümüyle karşınızdayım. 3. bölümdeyiz. Hadi bakalım, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya like ve yorum atmayı unutmayın. Katıl atarsanız da iyi olur yani. Katıl atmak ne lan? Katıl alırsanız da güzel olur. Şimdi en son ne yapmıştık biz? Geçen İstanbulspor'a yenilgiyle Ersin gerizekalısının hatasıyla büyük bir çoğunlukla. Oyuncularımıza teklifler var. Hala transfer dönemindeyiz. Salonda bir sıkıntı yok ama gidecek oyuncularım var. Evet, önümüzdeki maça doğru ilerleyelim bakalım. Kasımpaşa maçı varmış önümüzde. Oğuzhan Akgün kaç bölümdür gidemedim. Bir Allah kahretmiyor seni. Plaka için sürpriz kiralama teklifi diyordu da yeni geldi. Bergama Kaleo. Oyuncu bir yıl kiralamak istiyor. Görüşme yapalım seninle. Bir yıl kiralık kabul. Bir yıl kiralık kabulüz. Maaşının 60'a 40 diyorsun. 50-50 yapalım. Yarısını sen, yarısını ben. Tamam. Al abi kiralık Muleka'yı oynatmayacağım için. Muleka için Getafe. Ay Getafe'ye versek lan. Alma opsiyonu diyor hocam. Satın alma opsiyonu tamam hadi. Satın alma opsiyonuyla kiralamayı kabul ettim. 2 yıl. Yok la 1 yıl. 1 yıl veririm maksimum. Yarısını ben, yarısını sen ödüyorsun. Buradan 4.8 milyon euro.
Üzgünüz.
Piyasa değerin kaç seninki zaten? 5.5 milyon. Mal gibi teklif yapıyor da olabilir. İşte da %10 pay. Gelirsen 2'me, gelmezsen sikkime kadar yolum var. Piç. Umurumda da değilsin. Evet, geldik maça. Kasımpaşa. Hadi bakalım Kasımpaşa maçında geçen maç Ersin'i kesmek istiyorum ama iyi bir adam da yok. Redmond N'Koudou değişikliği yapalım. Salih Uçan yerine de. Tamam Atiba gel. Sayıs Denayer biraz yorgun. Denayer yerine Tayyip Taha'yı alalım. Keskinliği artsın biraz çocuğun. Kadromuz böyle. Efsanevi zorlukta hadi bakalım. 50 oynamayı kapattım bu arada. Yerini bulabildim. Saçma sapan şeylerden kazanıyorduk. İğrenç bir şeydi. Bu Weghorst değil. Bu Weghorst değil. Bu FPS ne lan bir de. Hadi bakalım maça başladık. Ya bak gene FIFA antrenörü.
Ne kadar sıvacı varsa.
Beşiktaş'a başarılar diliyoruz. Ama efsanevi zorluktayız. Lan karakterler niye koşmuyor?
Oh my God.
Oyuna bir şeyler olmuş. Ben oyunu güncellemedim bile. Bilerek. Weghorst. Weghorst'u beğenmiyorum dedim. Geçen maç sürü gol atmıştı. Gerçekte Beşiktaş pek iyi oynamıyor. O yüzden şey diyorlar. Önder hocam, Önder hocam gelsin diyorlar. Bence de mantıklı hocam. Önder hocamı takıma bekliyorum. Redmond. Verdi Delali. Verdi. Gezal. Atiba. Atiba ile sözleşme yenilemek istiyorum. Tam gidiyor.
Allo baby, kilo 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 in.
Delali. Verdi Redmond. Redmond çekti. Oha oha ne oldu orada? İyiyiz iyi çocuklar, iyisiniz. Hop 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 hop. Ufacık bir hata yüzünden ufacık. Toparlanın çocuklar, toparlanın. Güneşli günler göreceğiz. Rozier kaçtı. Rozier. Rozier gidiyor. Rozier açtı. Redmond batırdı. O nasıl şut ya? Bomboş bir de önün. Hop hop hop. Hop. Offside. Oradan da yeme Ersin. Onu da yeme ya. Kapattın köşe be. Beşiktaş 2-0 yeniliyor. İstanbulspor maçından sonra kötü oldu bu. İstanbulspor'a ya Redmond. Ya anlaşın aranızda. Onu da halledin ya. Helali verdi Masuaku. Masuaku. Lan o ne pas? O nasıl pas? Masuaku. Masuaku gidiyor. Masuaku çekti. Delali. Ananı vuramam ki ya. Ben pas vereyim. <laughs> Ya. Verdiği pasa bak ya. Offside?
Offside ha. Gördüm o bayrağı. Lan nasıl değil? İlk yarı bitti. Ben şimdi sizi tokatlayayım mı? Tokatlayayım mı ha?
Niye koşmuyorsun o zaman?
Delali hiç beğenmedim bugün. Çık. Delali, Arda Güler yap. Weghorst'u da beğenmedim. Moukoko hızlı en azından. Yapılması gereken. Yerideyiz. Yeniliyoruz. Hayır. Hayır. Aytaç. Hayır. Hayır. Ersin. Bravo Ersin. Efsanevi zorluk bana biraz zor geldi sanki. Hayır. Ya bir tut Ersin. Bir tut. Korner çıkartma şunu ya. Raşit Gezal. Gezal gidiyor. Verdi Moukoko. Arda Güler. Arda Güler yeni gördüm.
Yar olmadı bana devir.
Redmond. Moukoko. Baskı baskı. Lan. Nasıl ya? Ya <laughs> atamadım. Kaçırdığımız golleri çıldırıyorum. Yemin ediyorum çıldırıyorum ya. Ay nasıl ya? Hayır. Hayır vurdurma. Ersin'in yaptığına bakın. Ersin'in uçuşa bakın. İnanamıyorum. Bu zorluk bana fazla geldi. Büyüklü şaka mı? Lan gol yemeyelim bari, daha çok rezil olmayalım. Kovarlar şimdi. Hayır. Allah razı olsun Ersin'cim. Bu adamlar ne yapıyor ya? Ha, offside. Arda Güler. Moukoko.
Allo baby, kilo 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 indi.
Moukoko gidiyor. Verdi.
Şimdi Mandan kaslarım ben.
Gezal. O attığı pasa bak. Al işte. Ya sikeyim sizin oynayacağınız oyunu ya. Simülatöre geçtim, inşallah gol yemezsiniz. 4-0. Büyük rezillik. İnşallah kovmazlar bak. İnanamıyorum ya. Abi nasıl bu kadar kötü oynarsınız ya? Ya da bir maç daha böyle oynayacağım. Bir maç daha. Bir maç daha kendime şans veriyorum. Kovmazlarsa inşallah. Ne oluyor lan? İnşallah kovmamışlardır. Ha, kim gidiyor lan? Aa Muleka, görüşürüz kardeşim benim. Moukoko'ya bu maç ilk 11. Bakalım ilk 11'de ne yapacak çocuk. Adamlar Benjamin Pavard savaşı veriyor. Ben burada Giresunspor'a maç kazanmayı düşünüyorum ya. Evet, ikinci maçımız. İnşallah bu maçı bir şekilde tamamlarız. Giresunspor maçımız. Ligde 6 puanız hiç iyi değil. Delali de beğenmiyorum. Arda Güler gir. Moukoko Arda Güler değişikliği ikisi. Hadi bakalım. İnşallah hadi hadi. Bu sefer alalım ya. Evimizdeyiz, Giresunspor'a da yenilmeyelim be kardeşim. Hadi bakalım Beşiktaş evindeki Giresunspor maçına başlıyor. Hadi. İyisiniz iyi. İyisiniz iyi iyisiniz. Hadi bakalım. Bu sefer ciddi oynamayı deneyeceğim. Deneyeceğim. Raşit Gezal. Bak <laughs> ananı sik. Defans en kötü takımlar. 4 maçta 13 gol mü yemişim? Defans yapamıyorum. Lan Gezal sakat mıymış? Eren Akpınar düşünüyor şu anda. Kara kara düşünüyor Beşiktaş'ın durumu ne olacak diye. Gezal sakatlanmış, çok güzel. İyisin iyi. Gerçekteki hayatı yaşıyorum ama. Bu nasıl oyun ya? Gezal Redmond değişikliğini yapıyorum. Redmond oynar orada. Gerçekte oynuyordu. İnşallah uzun süreli bir sakatlık değildir. Başımıza iş almayalım. Rozier. Redmond. Redmond lan, fake attım yanlışlıkla. Ananı.
Senin sülalesini
Arda Güler. Arda. Enkudu. Enkudu açtı ortayı. Gedson Fernandes. Sonunda golümüzü atıyoruz. Bu moral olsun. Taraftarlarımıza moral, bize moral olsun abi. Defans yapmayı öğrenmem lazım benim. Rozier. Redmond. Kime at? Murat Cem. Murat Cem. Cem. Cem Bölükbaşı. Rozier indirdi. Dinayer. Dinayer çok soğukkanlısın be abi. Moukoko. Arda Güler. Moukoko vurdu. Kale üzerine. Rozier arkadaşını gördü ama o şut öyle değil. O pas öyle olmaması lazım. Verdi Rozier. Rozier gidiyor. Rozier verdi. Ananın attığınız paslar cidden kanser ya. Hayır. Hayır. Yeme, yeme, yeme. Onu da yeme. Bir şey. Gelen her şutu yiyor. Yakın markajı daha çok kullanıyorsun. Yakın markaj tuşu ne ya? Çok güzel abi. Caps çok işe yarıyor gerçekten. Caps tuşu bayağı işe yarıyormuş onun. Yakın markajı kullanıyorum işte gerizekalı. Ya koskoca Dinayer o topları nasıl geçiriyor inanamıyorum ya. Ah, çıldıracağım şu an. Ezal sakatlandı direkt zaten. Gol beklentimiz 0-4. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Defans yaparsak şeyler başarabiliriz diye düşünüyorum. He, bok geçersin oradan. Ben göremiyor muyum orada? Ya topu ayağından açma. Ananı adam gibi oynuyor şu oyunu ya. Bu da saçma sapan bilgiler veriyor. Neymiş savunmada daha sprint. Ulan savunmada mı kaybettim bile topu? Ya Gedson Fernandes. Gedson atamıyor. Gol atamıyoruz. Ersin bravo. Biz böyle boşluklar bulamıyoruz. Kontrata çıkamıyoruz. Moukoko gördü Rozier'i. Rozier verdi Redmond. Redmond. Değişikliklerimizi yapalım. Weghorst, Delali, Arda Güler. Aha Enkudu.
Kötü tecrübe tozdan kirden kara.
Moukoko. Redmond. Hatayı değerlendirdik. Golü attık abi. Bravo çocuklar, bravo. Gol beklentimiz düşük olmasına rağmen defans yapalım. Masuaku. Delali. Delali kalecinin üzerine. Oha çocuklar. Delali çaldı. Weghorst. Ay yiyordu lan. Açtı ortayı biraz uzak direğe doğru. Redmond. Birinden seksin. Bize doğru sekseydi iyiydi. Delali. Delali sol ayak değil misin lan sen? Enkudu. Weghorst. Verdi. Gedson Fernandes. Masuaku, Umut Meraş. Masuaku yoruldu. Masuaku'yu bayağı kullanıyorum lan. Umut Meraş. Oha. Hoca bak. Hakem bak sinirlendi. Taraftar sinirlendi. Sesleri geliyor. Oh Ersin korktum. Üzerine gelen şutu yiyeceğim diye korktum. Verdi. Delali. Ay. Dinayer. Delali. Verdi. Weghorst. Enkudu. Enkudu gidiyor. Enkudu. Verdi Weghorst'a. Wout Weghorst. Weghorst.
Weghorst atıyor. Bravo be. Helal lan çocuklar. Helal. 90'da atıyoruz. Galibiyet garanti artık. Defansı yaptığımız zaman maç demek ki maçı kazanabiliyoruz. Bitir hoca bitir. İyiydik ama iyiydik. İyiydik. Moukoko iyi oynamadı. Weghorst'un bitiriciliği iyi ama abi Weghorst da yavaş ya. Maç bilgilerine bakalım. Gol beklentim kaçmış? 3-2. 3-2 olmuş sonradan. İkinci yarıyı oynadık demek. Bir konuşmamızı yapalım. Sonradan da videoyu bitirelim. Zor maçtı. Zor maçtı kesinlikle. 3 ay mı? 3 ay ne ya? 3 ay ne ya? Seçeneklerimiz mevcut. Redmond oynayacak. Sol Enkudu, sağ Redmond. Galibiyette 3 şüphe ettiniz mi? Ben her zaman en kötüsünü hazırladım. Zar zor kazandık ama. 3 ay sakatlık. Rezillik. Rezillik. Büyük rezillik. Ağzımızı sıçtılar böyle çatır çatır bize pompa pompa yaptılar.